Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istirakı tek bir nefa olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yağdı karanlığın sinesinden fışkıran uzun bir feryat, o müstarak, o durgun vecd öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler ya ne mevca mevcdemlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti. Güya suri mahşerdi. Eşin var, Ayşe yanın var, Baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak, Neydi ey bülbül, Nedir derdin. O zümrüt tahta kondun, Bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu, Hep çiğnense, Çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yem yeşil vadi, yarın bir kıp kızıl gülşen, gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın ufuklar, buydu mutlaklar, bütün mahkumu pervazın. Dil bir kayda sığmazsın kanatlandın mı ebada hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman huruşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir, hiç bilmez afakım, teselliden nasibim yok, Hazanalar baharımda, bugün bir yuvasız serseriyim, Öz diyarımda, ne hüsrandır ki, Şarkın ben vefasız, kansız evladı, Serapa garba çiğnettim de, çıktım haki ecdadı, hayalimden geçerken şimdi fikrim her cümerce oldu. Selahaddin'i Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki çanlar inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, tezalardan silinsin yağdı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serab olsun. O kudretler o güçler harap olsun, toprak olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden yıldırım hanın. Şenatlerle çiğnensin muazzam kabri orhanın. Ne ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş sürünsün şimdi milyonlarca yurtsuz kalan dindaş kılmış yuvalar yerde işkenceyle kıvransın serilmiş gövdeler binlerce yüz binlerce doğransın dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem benim hakkım benim hakkım sus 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 ey bülbül senin hakkın değil matem